Bazen bir şey için dua ederiz fakat istediğimiz bu şey zahiren kabul edilmez. Oysa ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bana dua edin size cevap vereyim buyurmaktadır. Bazıları bu ayeti kerimeyi öne sürerek şöyle demektedirler. Madem Allah bana dua edin ben de kabul edeyim demiştir, neden çokça dua ettiğimiz halde bazıları kabul edilmiyor? Bu hususta alimlerimiz şöyle demiştir. İttifakla bu ayette Allah cevap veririm demektedir, kabul ederim dememektedir. Nasıl ki sen bir hekime gitsen ve desen ki ey hekim bana şu ilacı ver. Elbette hekim sana cevap verir. Fakat istediğin şey ya hikmetsiz ya faydasız veya sana zararlı bir ilaçsa onu değil de daha güzelini sana verir. Aynen bunun gibi. Mutlak hikmet sahibi Cenab-ı Hak bize ve dualarımıza mutlaka cevap verir. Ama kabul etmek hikmetine tabi olduğundan bazen istenen şeyin aynısını, bazen daha güzelini, bazen de zararlı olduğunu bildiği için hiç vermez. Bu yüzden zahiren kabul edilmese bile biz duam kabul olmadı demeyeceğiz. Aksine Allah bu duamı ahiretim için veya dünyada daha iyi bir şekilde kabul etti inancıyla hareket etmeliyiz. Arkadaşlar, dinimiz İslam'a göre dua için mutlaka uyulması gereken özel bir zaman ve mekan tahsis edilmiş değildir. Her yerde her zaman dua edilebilir. Ancak bazı özel vakit ve durumlarda yapılacak duaların kabul görüp reddedilmeyeceğine dair hadisi şerifler vardır. İşte o kıymetli zaman dilimleri şunlardır. Seher vakti yapılan dua. Hadisi şerifte Allahu Teala seher vakti istiğfar eden yok mu? Onu mağfiret edeyim. İsteyen yok mu? İstediğini vereyim, duasını kabul edeyim buyurur. Arkadaşlar, seher vakti gecenin son kısmıdır. Yani sabah namazı vakti girmeden önceki zaman dilimidir. Ezan okunurken ve ezanla kâmet arasında yapılan dua. Bu konuda Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Ezan okunduğunda sema kapıları açılır ve yapılan dualar kabul olur. Yine Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ezanla kâmet arasında yapılan dua reddedilmez buyurdu. Bunun üzerine sahabe, ey Allah'ın Resulü ne dua edelim diye sordular. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'tan dünya ve ahirette afiyet, sağlık dileyiniz buyurdu. Secdedeyken ve namazdan sonra yapılan dua. Bir hadisi şerifte kulun Rabbine en yakın olduğu hal secde halidir. O halde secdede Allah'a çokça dua edin buyurulmuştur. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi dua daha çok kabul edilir diye sordular. Gecenin son saatlerinde ve farz namazlarından sonra yapılan dua buyurdu.
Kur'an-ı Kerim hatmedilince yapılan dua. Bir hadisi şerifte Kur'an-ı Kerim'i hatmedenin duası kabul olunur buyurulmaktadır. Yağmur yağarken yapılan dua. Duanın zamanı için yapılan tavsiyelerden biri de yağmurun yağdığı zamandır. Hadisi şerifte Müslüman kişi için üç vakit vardır. O vakitlerde dua ederse günah olan bir şeyi talep etmedikçe kendisine mutlaka icabet edilir. Yağmur yağarken kesilinceye kadar yapılan dua buyurulmuştur. Çünkü yağmurun Allah'ın bir rahmetinin göstergesi olduğu söylenmektedir. Yolculuktayken yapılan dua. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kabul olunduğuna dair şüphe bulunmayan üç dua vardır. Mazlumun duası, misafirin duası ve babanın evladına olan duası. İftar ederken yapılan dua. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Oruçlunun iftar vaktindeki duası reddedilmez. Gıyaben yapılan dua. Hadisi şerifte bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olunur. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder. Ana ve babanın evladına ettiği dua. Bir rivayette babanın evladına duası peygamberin ümmetine duası gibidir buyurulmaktadır. Arkadaşlar unutmayalım ki Allah'a dua eden herkese Allah icabet eder. Bu icabet ya dünyada peşin olur, ya belirli bir vakit sonra olur veya Allahu Teala hikmeti gereği hakkında hayırlı olanı verir ya da ahirete saklanarak dua ettiği miktarca günahından hafifletilmek suretiyle olur. Yeter ki günah talep etmeyelim ve Allah'a gönülden inanarak dua edelim. Rabbim hakkımızda hayırlı olanlara gönlümüzü de razı eylesin. Amin.